Değerli arkadaşlar merhabalar. Burası Aydın Umurlu Mahallesi. Bu önümüzdeki yeşil alan olduğu yer, bu cephe bakan tel örgüyle beraber olan yerde üç yüz elli metrekare bir arsamız var satılık. Evet, üç yüz elli metrekare bir arsamız var değerli arkadaşlar. Arsamız dört kat imarlı, müstakilde ev yapabilirsiniz. Evet, fiyatı oldukça ekonomik. Fiyatı değerli arkadaşlar sekiz yüz altmış bin T L. Evet, fiyatı sekiz yüz altmış bin T L. Minimum bir pazarlığı var. üç yüz elli metrekare dört kat imarlı değerli izleyenlerim. Arsamız burası. Evet, arsamız burası değerli arkadaşlar. Evet, Aydın'da arsa isteyen değerli dostlarıma, takipçilerime, izleyicilerime en uygun arsaları sizlere bulmaya çalışıyorum ve buluyorum da. Beni takip etmeye devam edin. Kanalımızı lütfen abone olun. Bunun yasal bir işlem yok. Para da istemiyoruz. Biz sizlere yardımcı oluruz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum değerli arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın değerli izleyenlerim.